Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Videomuz dini konulardan oluşan sorulardan oluşacak. Sizler de videomuzu izlerken soruları çözebilirsiniz arkadaşlar. Genel kültürünüzü test etmiş olursunuz hem de yeni şeyler öğrenmiş olursunuz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Videomuz yapay zeka destekli, onu da söyleyelim. Videomuzu izledikten sonra bize destek için beğeni yaparsanız seviniriz. Hızlıca videomuza geçelim.
Kendimizi 10 soruluk keyifli bir testle sınayalım. Bakalım neleri hatırlıyoruz, neleri yeni öğreneceğiz. Hazırsanız lafı hiç uzatmadan başlayalım. Bakın, formatımız çok basit. Şimdi ekrana bir soru gelecek. Ben soruyu ve şıkları okuyacağım. Sonra size düşünmeniz için tam 30 saniye süre vereceğim. Süre dolunca da doğru cevabı hep birlikte göreceğiz. Hazır mısınız? İlk sorumuz şöyle: Uhud Savaşı'nda şehit düşen ve cünüp olduğu halde savaşa katıldığı için melekler tarafından yıkandığı rivayet edilen, bu sebeple Gasilül Melaike yani meleklerin yıkadığı kişi lakabıyla anılan sahabe kimdir? Şıklarımız A. Musab bin Umeyr, B. Hanzala bin Ebi Amir, C. Sad bin Muaz, D. Abdullah bin Cahş. Düşünmeniz için 30 saniyeniz başladı. Süre doldu. Bakalım doğru cevap neymiş? Doğru cevap B şıkkı Hanzala bin Ebi Amir. Kendisi evliliğinin ilk gecesi Uhud cihadına çağrılınca gusletmeye bile fırsat bulamadan savaş meydanına koşmuş ve orada şehit olmuştur. İşte bu yüzden bu çok özel lakaplanılır. Bildiyseniz harika bir başlangıç. Haydi durmayalım, ikinci soruya geçelim. Geldik ikinci soruya. Peygamber Efendimizin hicret yolculuğunda kullandığı ve Medine'ye vardığında mescidin yerini belirlemek için serbest bıraktığı devesinin adı nedir? A. Düldül, B. Burak, C. Saybak, D. Kasva. Hadi bakalım, süreniz başladı. Ve evet, D şıkkı Kasva. O mübarek deve, Medine'de çöktüğü yerin Mescid-i Nebevi'nin inşa edileceği yer olmasına vesile olmasıyla tarihe geçmiştir. Çok önemli bir andır. Harika, haydi üçüncü soru. Şimdi bu soru gerçekten çok ilginç bir detay içeriyor. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de birçok peygamberin ismi geçer. Ama sadece ve sadece bir sahabenin ismi açıkça zikrediliyor. Peki kim bu sahabe? A. Hazreti Ebu Bekir, B. Hazreti Ali, C. Zeyd bin Harise yoksa D. Bilal-i Habeşi mi? 30 saniye sizin.
Ve doğru cevap C şıkkı Zeyd bin Harise. İsmi Ahzab suresinde geçmektedir. Bu da onu Kur'an'da adıyla anılan tek sahabe yapıyor. Çok özel bir bilgi. Haydi dördüncü sorumuza bakalım. Uhud Savaşı'nın seyrini değiştiren o kritik Peygamberimizin ne olursa olsun burayı terk etmeyin diye emrettiği okçuları yerleştirdiği tepenin adı neydi? A. Safa Tepesi, B. Merve Tepesi, C. Aynen Tepesi, D. Arafat Tepesi. Süreniz başladı. Doğru cevabımız C. Aynen Tepesi. Hani günümüzde Okçular Tepesi olarak bildiğimiz yer var ya, işte tam olarak orası. Savaşın kaderi için ne kadar önemli olduğunu ve bize ne büyük bir ders verdiğini hepimiz biliyoruz. Evet, yolun yarısına geldik. Beşinci soru şöyle. İslam'da savaşmanın yasak olduğu haram aylar diye bilinen 4 ay vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu aylardan biri değildir? Buraya dikkat. A. Recep, B. Şaban, C. Zilkade, D. Muharrem. Bu bir istisna sorusu, dikkatli düşünün. Süreniz başladı. Ve aradığımız cevap B şıkkı Şaban. Haram aylar Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarıdır. Şaban ayı bu 4 ayın dışında kalır. Testin ilk yarısını geride bıraktık. Nasıl gidiyor bakalım? Altıncı soru geliyor. Peygamberimizin bu ümmetin emini yani en güvenilir kişisi diyerek onurlandırdığı sahabe kimdir? Bu çok ama çok özel bir ünvan. Şıklar A. Hazreti Osman, B. Ebu Ubeyde bin Cerrah, C. Talha bin Ubeydullah, D. Abdurrahman bin Avf. 30 saniyeniz var.
Ümmetin emini lakabının sahibi B şıkkındaki Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır. Güvenilirliği ve üstün karakteriyle bu unvanı sonuna kadar hak etmiş büyük bir sahabi. Eğer bildiyseniz tebrikler. Şimdi de biraz inanç esaslarıyla ilgili bir kavrama bakalım. Ölümle başlayıp kıyamet koptuktan sonra tekrar dirilişe kadar devam edecek olan kabir hayatına ne ad verilir? A. Mahşer, B. Berzah, C. Araf, D. Mizan. Hadi bakalım. Doğru cevap B şıkkı berzah. Kelime anlamı olarak perde ya da engel demek. Yani iki alem arasındaki o geçiş dünyasını ifade ediyor. Harika, son 3 soruya girdik. 8. sorudayız. Müslümanlarla Mekkeliler arasındaki o çok meşhur Hudeybiye Antlaşması'nı bizzat kaleme alan, yani katip olarak yazan sahabe kimdi? A. Hazreti Ali, B. Hazreti Osman, C. Hazreti Ebubekir, D. Hazreti Ömer. Süreniz başladı. Cevabımız A şıkkı, Hazreti Ali. Hatta hatırlarsınız, antlaşma yazılırken Allah'ın Resulü ifadesinin silinmesiyle ilgili o meşhur tartışma yaşanmıştı ya. İşte o diplomatik açıdan kritik anın tam ortasında kendisi vardı. 9. soru. Artık finale iyice yaklaştık. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi hangisidir? A. Ali İmran, B. Bakara, C. Nisa, D. Araf. Doğru cevap tabii ki B şıkkı Bakara suresi tam 286 ayetten oluşur ve içinde Ayet-el Kürsi gibi çok önemli bölümleri de barındırır. Ve şimdi son soru için hazır mısınız? Ve işte 10. ve son sorumuz. Lütfen dikkatli dinleyin, soru biraz tuzaklı olabilir. Aşağıdaki isimlerden hangisi Kur'an'da adı geçmesine rağmen bir peygamber değildir? A. Zülkifil, B. Elyesa, C. Lokman, D. İlyas. Son 30 saniyeniz, iyi düşünün.
Ve testimizin sonuna geldik. Doğru cevap C şıkkı Lokman. Kur'an'da kendisine hikmet verildiği belirtilen salih bir zat olmasına rağmen peygamber olup olmadığı konusu alimler arasında tartışmalıdır. Diğer üç isimse kesin olarak peygamberdir. Testi tamamladınız, herkese kocaman tebrikler. Ve bitirirken son bir soru da benden size gelsin. Peki bu sorulardan hangisi sizi en çok şaşırttı? Belki de "Aa, ben bunu farklı biliyordum" ya da "Bunu ilk defa duyuyorum" dediğiniz bir bilgi oldu mu? Yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Unutmayın, öğrenme hiç bitmeyen bir macera. Başka bir konuda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.